Evet arkadaşlar, bugün Alperen Korkmaz'ın e, evine geldik. Ev ziyareti yapacağız. Şu an e, oturduğu bölgeye geldim. Bahçesine şimdi. Burada beklediğini söyledi kendisi. Bakalım burada bir yerde olması lazım. Nerede? Güzel bahçeymiş ha. Bakalım. Aha orada. Alperen? Alperen.
Ne yapıyor lan?
Ben geldim. Ev ziyaretine.
Sen kimsin lan?
La Ahmet la Fehmi. Ahmet Fehmi.
He, hoş geldin. Konuşmuştuk Instagram'dan. Şimdi
He, ev ziyaretine geldim ya, dedim geleceğim.
hmm, lan uyuya mı kalmış?
Uyuyor muydun lan?
Lan uyuyakalmışız, bir kolay çek dedik. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk. Hiç ev ziyaretine gelelim dedik.
Hoş geldiniz. Burası benim bahçe.
Şu, şu kolalar senin mi?
O kalalar bilmiyorum onu kim.
Sen mi içiyordun? Peki.
İsterseniz evimize doğru geçeceğiz.
Evet, e, Alperen Korkmaz'ın evine, odasına geldik.
Evet kardeşim, hoş geldiniz.
Burada bir Bloody seti var.
Burada da makrocu kedi Dumanişko var.
Aynen, bu oltasız da kesiyor mu milleti?
Hmm. Türeme avcısı. Bak bak. Abisin aşk aşk.
Evet, bize bunları tanıtır mısın Alperen Bey?
Burada kulaklığımız var. G beş yüz seksen kulaklığımız da burada. Bloody'nin. Ee, burada W yetmiş Max kutularımız var. iki adet. Ee, ama bir tane mouse elimizde. Burada.
Öbürüne ne oldu?
Öbürü Ankara'da bir kardeşime verdim.
Hı.
Ee, burada sıfır kutulu Bloody A doksanımız var. Kalitedir, sıfırdır. Burada bir tane Z L elli var. Çok beğenmiyorum kendisini. Kutulu, sıfır ürün. Açalım da. Wow. Kaliteli bir ürün.
Evet.
Burada Bluetooth'lu Bloody'miz var. Bloody R seksen.
Bluetooth donglesi de burada.
Şurada yanında gönderilen kablolu bağlantı, şarj aleti yanında. Burada bir tane orijinal A doksanımız var.
Çakması var mı?
Çakması var.
Nerede?
Çakması da burada. Bakın. Çak.
Peki, ee, Bloody gurmesi Alperen Bey. Çakmayla orijinali nasıl ayırt ediyoruz? Bize gösterebilir misin?
Şimdi A doksanlarda burada A doksan yazar. Bunda V dokuz C ile V dokuz yazar. V dokuz ise almıyorsunuz. V dokuz C ise alabilirsiniz. Normal kullanım için iyi. Ama A doksan hepsinden iyi. Orijinal bu, çakma bu. Ama görünüşte hiçbiriniz anlayamazsınız. Burada da iki tane Bloody A altımız var.
Peki. Gurme Alperen Bey.
İkisi de çakma A altmış. <laughs> İkisi de orijinal değil.
Hmm.
Şu an böyle Bloody klavyemiz var şurada bir tane.
Bunun marka modeli ne?
Bu Sokak kedisi paket.
Paket haline mi geldi?
Aynen.
Anladım.
Bunun pipisini yiyeceğim, pipisini.
Pipisini, pipisi var mı? Neyse şimdi göstermeyelim ama.
Şimdi başka sormak istediğim soru falan.
Evet, e, bir setup'ınıza göz atmak istiyorum. E, bunu yeni mi aldınız?
Evet, yeni aldım. Özel bir monitör, Samsung'un kaliteli.
Evet, şu monitör koruması sanırsam.
Aynen. Bir tane Bloodici kedi yedi diğerini. Onun fotoğrafı.
Diğeri yediği bu mu?
Onu ben kırdım. Yediği kutusundan.
Anladım.
Kutusu duruyor.
O kırık fotoğrafı ben koyarım.
Evet, buraya koyabilirsiniz. Burada milattan önce bak.
Şurada bir türeme mouse'u görüyorum.
Ha, bakalım ne var orada. Evet. Bu geyik çizesi. Bu ne lan, geyik çizesinin içinden bisiklet yaması çıktı. Bunu kullanmayın. Bu dandik çalışıyor bu da. Beş para etmez. Çöp amına koyayım. Bugün sorun buyurun.
Peki ee, şu cüzdan içi dolu mu?
Yok. Bu cüzdan ne arıyor bilmiyorum. Dursun burada.
Şu nedir?
Ebeğin amı falçata o.
<laughs> Anladım. Ee, su ihtiyacınızı buradan gideriyorsun sanırım.
Evet, evet, şekerli iç, içeceğim.
Ee, tür, türemesi gereken. Anladım.
Şimdi siz gelmişsiniz.
Bunlar bunlar orijinal Bloody stickerları değil mi?
Evet, onlar Bloody.
Bize hediye etmek ister miydiniz acaba?
Şu cüzdanları da ben bir alayım. Bunları da size böyle paket halinde vereyim. Hepsi sizin olsun.
Eyvallah.
Siz alırsınız çıkışta.
Peki. Ee, bu monitörün marka modelini
Samsung Odyssey e, <laughs> yirmi dört inç G üç modeli. Kalite bir. Ekran koruyucumuz da e, neydi markası? Neydi lan bunun markası? Eti Askılas yirmi dört inç koruyucu Best'tir. Ben kendim özel yaptırdım.
ne kadar yaptırdınız?
beş yüz gayme.
beş yüz gayme.
Böyle koyuyorsun. Burada Best monitör var.
Evet. Best monitör. E, marka model nedir acaba?
Casper modeli bilinmiyor.
Kaç hertz?
<laughs> yetmiş beş.
yetmiş beş.
Aynen.
Wow. Ee, şurada bir
Orada bir tane <laughs> sekiz yüz titretiyor kulaklığımız var.
B M sekiz yüz var burada. Kulaklık dediniz ama.
Ah, mikrofonumuz var.
Hı. Sanırım stoğunuz biraz azalmış.
Evet, Bloody'lerimizi dağıttığımız için bayağı azaldı yani. O ne ama Bloody kalmamış. Şimdi
Ee, önceden ne kadar vardı mesela?
bunlardan bir on tane daha vardı. Hepsi gitti bak.
Hepsini dağıtıma yolladınız.
Aynen.
Anladım.
Şurayı açtığımız zaman şurada bir tane çakma Razer var. Bir tane Corsair Void Elite kulaklık, ekran kartı, eski mouse'lar.
Corsair Void güzel kulaklıktır şu.
Aynen, kullanabilirsiniz.
Burada
Razer DeathAdder Elite V iki var.
çakma mı?
Orijinal internet kafe çıkmış.
İnternet kafe çıkması. Peki, anladım.
Burada bakım ürünlerim. Altı çekme.
Peki.
Ee, üstteki kutularımızda kablo ve benzeri var. Görmek ister miyiz?
Yok, gerekli değil. Ee, bu kasamızın içinde ne var acaba?
G T X bin altmış internet kafe çıkmasıdır. Beni çek, yarak kafam. Kasayı ne çekiyor?
Peki. <laughs>
bin altmış var. Kalite. İnternet kafe çıkması random marka. Ryzen beş bin altı yüz X modelimiz var. iki yüz ellilik S S D, iki terabaytlık hard disk. Başka da bir sikim yok ama. Fiyat performans ürünü böyle mükemmel bir sistem. Kaliteli bir oda, kaliteli bir yer. Kaliteli bir kedi var burada. Kedi, kedi. Bunun pipisini yiyeceğim. Bunun pipisini. Türeme avcısı duman işko. Duş.
Ee, peki biri biraz bize koltuğunuzdan bahsedebilir misiniz?
Koltuğumuz beş buçuk sene önce alındı. Kendisi kırık. Ben normalde yastıkla oturuyorum. Çefa kafama. Normalde böyle oynuyorum. Böyleyken sıkıntı yok. Hidroliği de çalışıyor ama ben kaldırıp kullanmıyorum. Güzel bir yani. Güzel bir ürün. Güzel, kaliteli bir ürün. Başka bir şey yok.
Anladım. Pekala, başka bir düşünelim. Ee, şurada bir aynanız var.
Evet, inceleyebiliriz.
Şurada bir kedi için bunu ben çok gördüm.
Kullanın, bizim kedi kullanmıyor ama.
Sosyal medyada kullanmıyor. Hmm, anladım. Şurada bir dönüştürücümüz var. Ne dönüştürücüsü bu? V G A. Bunun için mi?
Aynen.
Anladım. Pekala, o zaman şimdilik bu kadar. Adam öyle bir şey <laughs> yapmış ki abi, şu an Alperen evdeyiz. Abi M dört makrosu yapmış. Bak. M dört makrosu yapmış. A K makrosu yapmış ama niye şu an şey olmuyor?
Üste tek tıklayacaksın. Ha şimdi it.
Ha. Bak M dört makrosu yeşil. A K makrosu sarı.
Sarı.
Sarı niye olmuyor?
Sen onu bir kez itince o geçiyor, merak etmesin.
<laughs> Tamam. Sarı. Yani adam her şey M P yedinin bile makrosunu yapmış. Şu an mesela M dört makrosuna geçtim abi. Şöyle göstereyim. Lan dur. Abi bu nedir ya?
Gözükmüyor ki ekran. Gözükmüyor ki detaylı.
Kendi kendi sprey atıyor. <laughs> Böyle bir şey olabilir. Veya yani bir on dakikadır falan oynuyorum. Aşırı iyi. Yani benim elimi yormama gerek yok. Kendi kendine sprey atıyor. Yani böyle bir şey var mı? Ulan ben vuramadım ama.
Sen M S dene bence, <laughs> M S.
Ben A K'ye geçeyim ya. Dur. T'de yer yoktur ki gerçi.
Bir M S'i dene lan, M S'i dene bir.
M S'i deneyeyim.
Alıyor mu diyor şimdi. Heh.
Şimdi A bir S'e nasıl geçiyoruz?
Aynı. M dört ile A bir S aynı.
Öyle mi?
Aynen.
Şu an neredeyim?
Geçti oğlum, ileri itince geçiyor.
Şu an M dörtteyim. Tamam. Lan dur.
Ama ekran
Nasıl aynı ya? M dört ile A bir S aynı değildir ki.
makrosu aynı.
Kafa tarafı sık birazcık. Body çok sık gidiyor.
Tamam.
Valo mu oynuyor?
Bak kendi vurdu. Ben bir şey yapmadım. Muazzam bir şey ya. Bloody alasım geldi yani sırf şunun için. Ama para yok şu an. Hop gördün mü?
Ben vereyim. Ben vereyim sana onu.
Bunu, bunu nasıl vereceksin oğlum?
Ben bunu vermeyeceğim. Başka var ya sana sözüm bir tane. Onu beğenirsen o senin olsun.
Ha. Bu, onda bunu yapabilir miyim?
Neden yapamıyorsun ki? Onun makro modu açık, merak etme. Makro modu açık olmayan bu en iyisi çünkü o eski.
Yapabiliyorsan sen niye bunu kullanıyorsun? Ulan Zeus yedik.
Evet, bugün gelmişsiniz. Size bir hediye Bloody verelim.
Ba- bana mı?
Bir gösterelim isterseniz.
Tabii.
Şöyle bir Bloody kullanmıyorum. Makro modu açık. Ultra Core üç dört. Bunu size verelim. Ben alayım telefonu.
Tabii. Teşekkürler.
Aldım telefonu. Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendim. Ee, demin bir denemelerini de yapmıştık.
Evet, evet.
Her şeyi yerinde herhalde.
Evet. Evet.
Teşekkür. Sıfır mıdır acaba?
Sıfır, evet. Hiç kullanılmadı daha önce. Alındı, kutusuna geri koyuldu.
Teşekkürler. Ee, ziyaret hediyesi o zaman.
Aynen. Hediye.
Teşekkürler.